Herkese merhaba. Bugün Meri ve abisi koşu yarışı yapacak. Bu gördüğünüz çizgiden itibaren tek parkın sonuna kadar koşacaklar. Bakalım bu yarışı kim kazanacak? Meri kazanacakmış. O zaman bir, iki, üç, başla. Bakalım Meri mi kazanacak, abisi mi kazanacak? Meri koşuyor, abisi de başka yerden koşuyor. Meri mi koşuyor, abisi başka bir yerden koşmaya devam ediyor. Meri buradaki parkurları geçiyor. Meri bütün aşamaları doğru bir şekilde tamamlamaya çalışıyor. Ama abisi başka yerdeki aşamaları tamamlamaya devam ediyor. Meri buradaki aşamayı tamamladıktan sonra abisinin yanına gidiyor. Koşuyor. Piramitlerden aşağı atlayacak Meri. Meri piramitlerin içinden geçmeye gidiyor. Meri piramitlerin içinden geçerken abisi koşmaya devam ediyor. Bakalım Meri piramitlerden geçip abisinin önüne geçebilecek mi? Abisi ağaçların arasından gidiyor. Meri piramitleri aşıyor. Bakalım bu yarışın kazananı kim olacak? Meri düşmek üzere. Abisi koşarak geliyor ve Meri'yi kurtaracak. Abisi Meri'yi kurtarmak için kendini feda ediyor. Abisi Meri'yi kurtardıktan sonra Meri'yi yarış pistine geri koyuyor. Meri yarış pistinde, <laughs> yarış pistine geri dönemiyoruz. Meri önce piramitlere çıkmak istiyor. Meri piramitlere çıktıktan sonra abisiyle beraber yarışa devam edecek. Meri piramitlerin üstünde kaldığı için çok korktu. Ve şimdi piramitlerden inip yarış pistine geri döndüler. Meri koşuyor, abisi koşuyor, Meri koşuyor, abisi koşuyor. Meri mi yenecek yoksa abisi mi? Finale çok az kaldı. Finale çok az kaldı. Biraz sonra bu yarış bitecek. Kazanan Meri mi olacak, abisi mi? Bilmiyoruz. Evet, şimdi kıyasıya bu mücadelenin sonucunu izlemek için pür dikkat nefeslerimizi tuttuk ve yarışı izliyoruz. Meri ve abisi bütün parkurları tamamladı. Son olarak final çizgisine ulaşmak için koşuyorlar. Son turu atıyorlar. Meri ve abisi koşuyor. Meri abisinin arkasında kaldı. Meri bir yere çarptı. Abisinin ayağı takıldı ve yere düştü. Meri abisini kurtarmak için hemen gitti. Abisini kurtarmadı. Sadece parkurların üzerine çıktı ve parkurların üzerinden geçtikten sonra Meri yarış pistinin sonuna doğru giderken abisi peşinden geldi ve yarışı Meri kazandı. Tek bir adımla Meri bu yarışın kazananı oldu. Abisini kutluyoruz. Meri ise tebrik ediyoruz. Abisine üzüntülerimizi, dileklerimizi iletiyoruz. Meri'ye ise sevinçlerimizi iletiyoruz. Meri mutluluğunu kedilerle paylaşmak için kedilerin yanına giderek onlarla sohbet etmeye başladı. Abisi ise Ağaçtan aldığı turunçgili Meri'ye hediye etti. O bu zorlu yarışın kazananı olduğu gibi yüreklerin de kazananı oldu. Abisi de, o da, o da yüreklerin kazananı oldu. İşte çocuklar her zaman kazanır. Hoşçakalın. Bizi sevdiyseniz kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayınız. Hoşçakalın. O yenmez ki. Hayır. O yenmez oğlum. İyi sen dene bakalım.